Değerli milletvekilleri, Sayın Başkan, son yerel seçimlerden sonra ülke siyasetinde olağanüstü değişiklikler ve gelişmeler olmaya başladı. Ülkemiz yöneticileri ve liderliği bir gün öncesi mevcut olan ne kadar antidemokratik uygulama varsa rafa kaldırdı. Ekonomik olarak bir anda şaha kalkmaya başladık. Emeklilerimiz, çalışanlarımız insanca yaşayacakları bir gelire kavuşurken işsiz vatandaşlarımız ise istedikleri işte çalışma imkanı buldular. Kaldırılan mülakat uygulaması ile gençlerimizin ülkeye aidiyeti arttı ve kimse yurt dışına gitmekten bahsetmiyor artık. Kaçak ve sığınmacı sorunu da tarihe karıştı. Bölgemizde ve dünyada ne diyeceği dikkate alınan bir devlet haline geldik. Ve her şeyden önemlisi ülkeye gökten zembille indirildiğini düşündüğüm adalet sayesinde suçsuz yere cezaevlerinde ömür tüketen insanlar özgürlüğüne kavuştu. Beraat eden, takipsizlik alan ve hiçbir soruşturmaya uğramadığı halde işlerine iade edilmeyerek hakları gasp edilen insanlar görevlerine iade edilmeye başlandı. Peki bunlar nasıl oldu? Elbette yumuşama sayesinde. Zannımca az biraz Vernel, iki dozda yumoş sayesinde bu yumuşama mümkün oldu ki ne mutlu bizlere. Değerli milletvekilleri, söylediklerime bir kısmınızın acı acı gülümsediğini ve bir kısmınızın da ne diyor bu adam dediğinizin farkındayım. Ben ironi içeren bu giriş konuşmasının gerekçelerine geçmeden önce yaşadığımız bu realitenin bizi buralara nasıl getirdiğini birkaç cümle ile anlatmaya çalışacağım. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen sistemsizlikle başlayayım. Ülkemiz on altı Nisan iki bin on yedi tarihinde bir referandumla tanıştı, tanıştı. Ve daha doğrusu başkanlık sistemi geldi, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi yürürlüğe kondu. Ülkemiz siyasi tarihinin ve esasen yakın tarihimizin en marazlı yanı parlamenter demokratik sistemin askeri veya sivil yanı görünümlü vesayet odakları tarafından müdahalelerle kesintiye uğratılması, ardından yaşanan antidemokratik süreçlerin ülkemize ve milletimize yaşattığı siyasi, ekonomik ve toplumsal travmalardır. Değerli milletvekilleri, Türkiye siyasi tarihi bir bakıma darbeler ve müdahaleler tarihidir. bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz yetmiş bir darbesi, on iki Eylül, yirmi sekiz Şubat, yirmi yedi Nisan e-muhtırası ve esasen bugün yaşadığımız hukuk ve kanun tanımaz uygulamaların bir nevi gerekçesi haline getirilen on beş Temmuz darbe teşebbüsü. Aziz milletimiz bu darbeye karşı koymuş, söz konusu darbe teşebbüsünün sahiplerine bir Gülenizm devleti inşa etmelerine fırsat vermemiş, ancak ardından yaşanılan hukuk dışı uygulamalarla inşa edilmeye çalışılan tek adam yönetimine ise maalesef mani olamamıştır. Bu sözümüzün delili olarak iktidar yetkililerinden kamuoyuna deklare etti. Şimdi biz yeni bir devlet kuruyoruz. Beğenin beğenmeyin, bu devletin kurucusu da Erdoğan'dır beyanatının da bu gerçeği ifade ettiğini hatırlatırım. Olağanüstü hal yönetimiyle halkımız maalesef susturuldu, korkutuldu ve ötekileştirildi. Terörist ve hain ilan edilme yaftası yememek için Vatandaşlarımız ne hak savunabildi ne de hakkını arayabildi. Darbeyi önleyen milletimizin talebi ve beklentisi insan hak ve özgürlüklerinin alanının genişletilmesiyle daha demokratik bir Türkiye iken darbe teşebbüsünü fırsat gören iktidar bunu Allah'ın bir lütfu olarak görmeye başladı. iki bin on yedi yılında bu garabet, nevzuhur sistemi, tumturaklı vaat ve sözlerle maalesef ülkemizin bağrına paslı bir hançer gibi sapladı. Ardından askeri vesayetin yerini tek adam vesayeti aldı. Sadra şifa olmasa da görece idare eden ekonomi tepetaklak oldu. Dış siyasette ülkem yerine şahsım politikaları devreye sokuldu. Kamuoyu önünde ey çekilen ülke ve yöneticileriyle masa altından tavizkar politikalar uygulandı. Bu durumun en yakın ve acınası örneği iktidarın İsrail konusunda yürüttüğü çelişkili ve ikiyüzlü politikalar olduğunu acıyarak görüyoruz ve gözlemliyoruz. Değerli milletvekilleri, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle halkımıza ve ülkemize, ülkemize ne vaat edilmişti? Bir, yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı sağlanacaktı. İki, makul sürede yargılama hakkı temin edilecek diye tarih verilmişti. Üç, mağdur odaklı bir anlayışla geçilecek ve umut dağıtılmıştı. Reformlar devam edecek ve yargı reformu stratejisi güncelleşecekti. Beş, güçlü ve etkili bir ülke olarak Avrupa Birliği katılım hedefi sürdürülecekti. Ekonomik büyüme ivme kazanacaktı. Faizler, enflasyon ve cari açık düşecekti. Türkiye'nin yatırım cazibesi daha da kuvve yükselecekti. Enflasyon ve döviz kurları stabil hale gelecekti. Vergi kanunlarında kapsamlı reformlara gidilecekti. Ve en önemli vaatleri, kuvvetler ayrılığı ilkesine geliyorum. Daha itibarlı bir meclis, daha güçlü bir hükümet, daha etkin, bağımsız ve güçlü bir yargı olacaktı. Derli toplu, etkili yürütme fonksiyonları olacaktı. Kuvvetler ayrılığının daha sağlıklı uygulanması sağlanacaktı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle bürokratik engeller kalkacak, kararlar hızlı ve etkili bir şekilde alınacaktı, değil mi? Mesela bu ülkenin Hazine ve Maliye Bakanı, eski bakan, gözlerinde ışık saçan bakan, yurt dışındaki yardımcılara, yatırımcılara ne diyordu? Bürokrasiyi alaşağı ederiz. Bizim öyle bir cumhurbaşkanımız var ki sizi bürokrasi ezdirmez dememiş miydi? Soruyorum size, bizim hukuk sistemimiz ve bağımsız yargımız var diyeceği yerde bu üslupla konuşuyordu zat halleri ve Türkiye'ye, dünyaya örnek olacaktı. Doğru, enflasyonda örnek oldu, insan hak ihlallerinde örnek oldu ve aynı zamanda hukukun üstünlüğüne örnekler oluşturmaya başladı. Saygıdeğer Genel Kurul, muhalefetin oylarına ihtiyaç görmedikleri zaman Allah'ın selamını bile vermeyen iktidar yetkilileri ne zaman anayasa değişikliği gibi sayılarının yetmediği bir durum olsa bir anda demokrasi havarisi kesiliyorlar. Sanki az vernel, biraz da yumuş katkısıyla yumuşamaya falan başlıyorlar. Gelin mutabakat içinde sivil ve özgürlükçü bir anayasayı hep beraber yapalım diyorlar. Komik desem komik değil, trajik desem trajik değil. Vallahi ancak trajikomik kelimesi bunun karşılığını oluşturabilir. Yeni sivil ve özgürlükçü anayasa yapacaklara birkaç hususu daha hatırlatırım. Önergelerimize ve sorularımıza niye cevap verilmiyor?
Demokrasiyi, iç tüzüğü, teamülleri, meclisin saygınlığını, centilmenliği ve daha önemlisi milletimizin taleplerinin konu alan muhalefetin tek bir önergesine dahi evet demeyen bir iktidar pratiğiyle nasıl bir mutabakat sağlanabilir ve anayasa yapılabilir? Muhalefeti çoğu zaman düşman birlikleri, işgal kuvvetleri, hatta terörist, hain işbirlikçi, ajanlar gibi gören bir anlayış ile ne çeşit bir anayasa yapılabilir? Bugüne kadar muhalefetin herhangi bir konuda tek bir doğru sözünün dahi olmadığının ispat edercesine tek bir araştırma ve soru önergemize olumlu yaklaşmayanlar ile nasıl bir anayasa mutabakatı sağlanacak? Anayasanın doksan sekizinci maddesi size bir şey ifade etmiyor mu? Sayın çok eyvallahsız Sağlık Bakanı, onlarca soru önergesi veriyoruz. Onlarca soru önergesi. Ya sayın bakanlar, niye cevap vermiyorsunuz? Şimdi anayasayı çiğniyorsunuz diyoruz. Yok, çiğnemiyoruz. Biz hukuk devletiyiz. Hukuka riayet ediyoruz diyorsunuz. Peki hukuk devletiyseniz anayasanın doksan sekizinci maddesi ne diyor? Milletvekilleri soru önergesi verirler. Yazılı soru önergesi. Bakanlar on beş gün içerisinde cevap verirler diyorlar. Veriyor musunuz? Yok. Nerede veriyorsunuz? Hiçbirini vermiyorsunuz. Bazılarına cevap veriyorsunuz. Verdiğiniz cevaplarda kendiniz de gülüyorsunuz onlara. Bana mevzuat hazretlerini yazıp gönderiyorlar. Daha önce söyledim bu kürsüden. Bütün milletime sesleniyorum. Adalet ve Kalkınma Partilere sesleniyorum. Önce siz mevcut anayasaya uyun. Onu uymayı öğrenin. Sonra yeni bir anayasa yapmak için gelin bu turnusol kağıtlarından sınıfta geçin. Ardından da bize deyin ki yeni bir anayasa yapacağız deyin. Bunu söyleyin. Ve bakıyorum Ulaştırma Altyapı Bakanı'na TÜVTÜRK'le ilgili, yani araç muayenesiyle ilgili soru önergesi veriyorum. Biliyordum bana Hazine ve Maliye Bakanlığı ilgilendirir diyerek oraya gönderiyorum aynı yere de o da bana yazıyor. Hazine ve Maliye Bakanı bilir. O bana yazıyor, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı bilir diyerek bu sefer Sayın Cevdet Yılmaz'a yazdım. Ya hangisi yetkili diyerek bana Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemindeki mevzuat hazretlerini yazmış göndermiş. Ya Allah'tan kork ya. Buraya geliyorsun, burada o kadar güzel şeyler söylüyorsun ki vallahi Türkiye'nin her yerine seni göndersin Adalet ve Kalkınma Partisi. Sen Türkiye'nin her yerinde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oylarını yüzde yetmişe çıkarırsın. Sanki Türkiye güllük gülistanlık. Sonra da kalkmışlar burada meclis başkanı geliyor, grupları geziyor. Grupları gezerken de nereden başlıyor? Cumhuriyet Halk Partisi'nden başlıyor. Nereye gidiyor? Ardından bakıyoruz DEM Partisi'ne, ardından bize geliyor Saadet Gelecek Kurumu, ardından da İyi Parti'ye gidiyor. Niye şimdiye kadar AK Parti'ye gitmedi? Niye gitmedi Milliyetçi Hareket Partisi'ne? Neden gitmedi? Niye burada bir milletvekilinden başlayarak iki yüz altmış dörde kadar çıkmıyor? iki yüz altmış dörtten başlayıp bire kadar niye devam etmiyor? Burada teamüller yok mu? Burada bir parti disiplini yok mu? Buranın bir disiplini yok mu? Var. Ve bakıyorsunuz burada bir Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı oluyor. Orada Sayın Cumhurbaşkanı buraya geliyor.
Orada kol resepsiyonda bulunuyor. Resepsiyonda bulunduktan sonra sonra bir odaya geçiliyor. O odada bakıyoruz, Sayın Cumhurbaşkanı oturuyor. Meclis Başkanı nerede? Kanepede. Ya Allah'tan korkun be. Hani hukuk devletiydi burası? Hani Avrupa Birliği sıra, sürecini yürütecektiniz siz? Kim oturuyor orada? Yürütmenin başı oturuyor. Yürütmenin başının yanında hiç olmazsa bir koltuk koyun da yasamanın başı olsun be. O da yanında otursun. Bir de bir koltuk daha koyun da orada ana muhalefet partisinin genel başkanı otursun. Siz bu kadar saygısızsınız işte. Bu saygı kavramlarını öğreneceksiniz. Siyasette saygı çok önemlidir. Değerli milletvekilleri, mevcut anayasanın neredeyse üçte ikisi değiştirildi değil mi? Ve bununla ilgili olarak diyorsunuz ki bu on iki Eylül anayasasıdır diyorsunuz. Kenan Evren anayasası. Vallahi Kenan Evren anayasası falan değil.
Tamamlayın Sayın Özdağ.
Tamamlıyorum Sayın Başkan, teşekkür ederim. Bu anayasayla ilgili olarak da değiştir diyorsunuz ki bunu değiştirelim diyorsunuz. Ve hangi hükümleri niye değiştiriyorsunuz bu anayasayı? Mesela siz Türkiye'yi zengin yapmak istediğinizde mevcut anayasanın hangi maddesi engel oldu? Siz OHAL'le ilgili kanun hükmünde kararnameleri kaldırmak istediğinizde hangi madde engel oldu? E Y T'lilere, öbür taraftan emeklilere, öbür taraftan yardım hizmetler sınıfına, öbür taraftan işçilere, taşeron işçilere siz kadro verecektiniz de hangi madde engel oldu? Hiçbir madde engel değil. Türkiye'nin zenginliğine, özgürlüğüne, mutlu insanlar diyarı olmasına, demokratikleşmesine, hukukun üstünlüğüne ve de aynı zamanda insan hakkı ve özgürlüklerinin tam ve kamil manada tesisine hiçbirine mevcut anayasa engel değil. Kalkıp şimdi yeni bir anayasayla beraber seçim mağlubiyetini unutturmak istiyorsunuz. Yeni bir anayasa diyerek de aynı zamanda Türkiye'deki yoksulluğu, yolsuzluğu, hırsızlığı, keyfiliği, hukuksuzluğu bunları unutturmak istiyorsunuz. Unutmayacağız. Bu zokayı
Gelin siz önce mevcut anayasayı değiştirmek yerine kanunlara uyun, beraat edenleri görevlerine döndürün ve takipsizlik alanları görevlerine döndürün ve de soruşturmaya gerek yoktur diyenleri görevlerine döndürün. Görelim bakalım sizin ne kadar demokrat olduğunuzu. Ondan sonra anayasada çıkın karşınıza. Teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.